Evet, değişim talihlileriyle buluşma günümüz. Bakalım kim kazanacak? Oylama hakkında tüm detayları bugün veriyoruz. Enes, bir müziği kapat kardeşim ya. Gel. Eski değişim talihlilerimizi çağırdık. Süreç hakkında onlar çok güzel bilgilendirme yapabilir çünkü. Emrah Bey, Murat Bey, Görkem Bey inanılmaz form tuttular. Onlar da eski obezlerden.
Eski obezlerden kim kaldı hocam?
Sizler de burada olun istedim. Çünkü süreci en iyi siz bilirsiniz. Siz yaşadınız. En iyi de siz aktarırsınız. O zaman birer birer tanışmaya başlayalım. Herkes gelmiş. Selamlar. Neydi isim? Tugay. Tugay Bey.
Hocam merhaba. Murat Aktaş.
Murat Bey.
Merhaba Uğur ben.
Uğur Bey.
Merhaba hocam.
Üç kişi burada. Devam edelim. Burası kalabalık abi. <laughs> Gireyim mi? Hadi bakalım.
Gireceğiz hocam, yapacak bir şey yok.
Selamlar.
Merhaba hocam.
Merhabalar. Neydi isimler?
Arslan Sarıkaya.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
İsim?
Ayşen ben. Ama ben eşantiyondan eş kontenjanıyla geldim.
Memnun oldum. <laughs> Peki tamam. Burada da bir abimiz var.
Semih.
Semih Bey.
Mustafa Kök.
Mustafa. Hamza. Hamza Beykoz'dan.
Mert merhaba.
Memnun oldum.
Mustafa Uğur hocam.
Memnun oldum.
Selin.
Batuhan.
Umut Kaçar Küçükçekmece hocam.
Küçükçekmece.
Aynen hocam.
Konumla geldi buradan. Videolara hakim.
Sevil.
Kesinlikle.
Batuhan. Memnun oldum. O zaman hızlı bir başlangıç yapalım. İçeri geçelim. Bu süreçleri biz her değişim tarihi sürecimizde yaşıyoruz aslında. Ama hep Instagram üzerinden süreç ilerlediği için ya bu kısmı hiç kimse görmedi.
Abimizi de alalım.
Ama diyoruz ki artık bu süreç baştan sona çok değerli. İnsanlar merak ediyor nasıl değiştiğimizi. En azından süreç nasıl başlıyor, kişiler nasıl seçiliyor, neler soruluyor ve nasıl bitiyor hepsini paylaşalım dedik baştan sona. Tabii buradan herkes kazanamayacak ama derste kaybetmeye yer yok. Kesinlikle buradan bir şey alıp gideceksiniz. Ama değişim talihlisi sürecini büyük ihtimal iki veya üç sporcuya kazandıracağız. Özel ders olarak. Ama hepiniz uzaktan eğitim sporcumuz olacaksınız. Bunun garantisini veriyorum. Bir de şey var.
Teşekkürler hocam.
Herkese bir kreatin falan. Öyle bir şey. Bu arada eski değişim süreci kazananları, şu an tabii hepsi tam anlamıyla formda olmayabilir ama bu süreci layıkıyla bitirdiler. Murat Bey tam anlamıyla formda. Görkem biraz bozdu. Emrah Bey yine toplama aşamasında malum yaz tatilleri.
Ben tatilden dolayı
Onlar da burada olsun istedim. Çünkü süreci dolu dolu yaşadılar. En azından size fikir verebilirler. Hem oylama hakkında hem de sonraki süreçte başınıza gelecek şeyler hakkında. Sonu çok güzel ama süreç tabii ki zorlu. Çünkü üç ayda belki ömrünüz boyunca görmediğiniz formu göreceksiniz. Bunu sağlayacağız burada. Ve bizim de bu yolda gerçekten emin adımlarla ilerleyecek kişilere ihtiyacımız var. Normalde biz bu oylamayı direkt aranızdan birini seçip başlatabilirdik ama orada da şöyle bir durum oluyor. Ne dedim? Beykoz'dan geliyorsun. Sima olarak seni tanıyorum. Hatta burada eğitim de gördüm. Veya abimiz yine Beykoz'dan daha önceki sürece de katıldı. Direkt kazandırdık ve başlattık. Bu sefer oylamanın hiçbir anlamı kalmayacak. Çünkü diyecekler ki zaten Beykoz'dan da tanıyorlardı birbirlerini ve sürece dahil oldu. Bu olsun istemiyorum. Bu sebeple her biriniz için ayrı ayrı post oluşturulacak ve en çok yorumu alan kişi kazanacak. Hiçbirinizi tanımıyorum. Öyle değil mi? İlk defa görüşüyoruz. Yani bu oylamada gizli saklı bir şey. Ben onlara da söylemeyebilirdim mesela. Halbuki dediğim gibi eski sporcumuz yani. Ama kazanması için bir mücadele veremem. Sadece şunu yaptım. Şimdi eşimiz, dostumuz problem yaşarken sadece tanımadığımız insanları çağırıp dışarıya destek olmak istemedim. Bir problem olduğunu biliyorum. Bir problem olduğunu biliyorum. Yapabileceğim tek şey veya Altan yine bizim çok eski sporcularımızdan biri ama ömrü boyunca obezdi. Hiçbir zaman formda görmedim. Hatta kazanırsa çok büyük sıkıntıya gireceğiz. Düzelemeyebilir çünkü. <laughs> Onları tanıyoruz. Dahil olsunlar istediğim sürece ama yapabileceğim tek şey bu. Yani nasıl Hiç tanımadan sizi seçtiysek onları da seçtik. Artık bundan sonrasında kim daha fazla yorum alırsa süreci kazanacak. Yorum sürecinde abilerimiz neler yaptı? Biraz onlardan bahsedelim. Çünkü biz sizi sosyal medyada paylaştık. Kiminin videosu çok komik olabilir. Görkem göbeğini sallayarak bir video çekmişti. Şimdi göbeğini sallaması sempatik bir video. Çok izlenir ama çok izlenmesi çok yorum alacağı anlamına gelmiyor. Böyle bir durum var. Veya Murat Bey hiç neredeyse konuşmadı. Gayet durdu böyle. Videosunu çekti ve kazandı. Emrah Bey aynı şekilde çok etkileyici bir video değildi ama süreci kazandı. Şunu demek istiyorum. Bizim sosyal medyadaki izleyicimiz veya keşfete düştü, keşfette çok izlendi. Buradan size yorum gelmez. Yani alacağınız yorum iki bin üç bin bandındaysa bunun belki elli tanesi altmış tanesi bizim sosyal medyamızdan gelir. Çünkü kimse tanımadığı bir insan için alta girip üç tane beş tane yorum atmaz. Peki nasıl kazandılar? Buyurun.
Valla bu sadece sizin çevrenizle alakalı. Arkadaşlarınızla, arkadaşlarınızın arkadaşlarıyla. Yani benim arkadaşım kahveye gitti, kahvede bile oy attırdı. Hiç bilmeyen, bilmediği, tanımadığı adamlara. Yani fabrikada oy attılar, işte ne bileyim parkta oy attılar. İşte mecralarda, değişik yerlerde oy atıldı. O yüzden aynen tüm öğrencileri attırdı.
Öğretmen arkadaşı sınıfa girdiğinde tüm öğrencilere yorum attırdı.
Futbol okulunda oğlum futbol oynuyor, onun okulundaki arkadaşları, hocaları onlara attırdı.
Bu çünkü
Ee, çok çeşitli.
bir kişinin mücadelesiyle olabilecek bir şey değil.
O tabii.
Aslında zincirleme giden bir şey hocam.
Aynen.
Evet.
Yani orada iş arkadaşlarınıza da söylüyorsunuz. Onlar da yine aynı şekilde tanıdıklarına söylüyor. Zincirleme giden bir iş olduğu için belli bir yerde tıkanma olasılığı biraz daha düşük oluyor. Ama siz işte atıyorum beş kişiye söylediniz, elli tane yorum aldınız, gerisi gelmez. Orada da kazanamazsınız.
Sosyal medyayı çok iyi kullanmanız gerekiyor. İnsanlarla konuşurken, yolda bile yürürken, ben açık söylüyorum, yolda yürürken insanlara bakıp pardon Instagram'ınız varsa bir yorum atar mısınız benim için demişliğim çok oldu.
Eski Beykoz Belediye Başkanı yorum attırdı ya. Kafede denk gelmişler. <laughs> Var postunun altında yorumu var yani.
Belediye başkanının Belediye başkanına gidip dedim ki ya başkanım benim için bir yorum atar mısın? Tabii dedi, zevkle atarım. Problem değil. Bunun için kafe kafe dolaşıp, sahil sahil dolaşıp en azından bir emek istiyor bu. Bir emek süreci var burada, ciddi bir emek süreci.
Final çok keyifli oluyor ama biraz emek harcamanız gerekiyor.
Bu emeği de aslında şunun için harcatıyoruz. Bilmiyorum web sitesine hiç girdiniz mi?
Kendiniz için.
Hani dört aylık süreçte bir özel ders alınsa bunun maddi boyutu nedir? X bir kişiyi seçip hani çekiliş şeyleri var ya, isimler yükleniyor, yorumlar yükleniyor, herhangi birine çıkartıyoruz. Yani bu herhangi birinin yapabileceği bir şey değil. Başlangıçta gerçekten emek sarf edip bu sürece hak kazanılması gerekiyor. Çünkü ondan sonraki süreçte tüm masrafları biz karşılıyoruz. Ve emek harcamamış, sadece şansı olan bir kişinin kazanmasını istemiyorum bu süreci. Bu sebeple zaten sokak sokak dolaştılar da bu işi kazanmaya çalıştılar. Ama değdi mi?
Değil hocam. Yani günün sonunda hayat kalitesi değiştiği için değiyor.
Final güzel.
Büyük eforu en başında sarf etmeniz gerekiyor ki sonrasında spor yaparken zaten daha güzel sonuçlar çıkıyor.
Sonrası çok daha keyifli oluyor.
Geri kalan her şey bizde. Sadece süreci birinin kazanması gerekiyor. Sormak istediğiniz bir şeyler var mı?
Ne kadar devam edecek hocam? Yorum.
Şimdi kişi sayısı olarak fazlayız. Bizim de normalde algoritmayı bozan bir şey bu. Eskiden yaptığımızda bizim için keyifliydi. Çünkü sosyal medyada çok yoktu. Yorum gelmesi bizim etkileşimimizi arttırıyordu ama şimdi bizi izleyenler çekiliş için izlemiyor. O en baştaydı. Şimdi biz üst üste on iki kişinin postunu attığımızda ve insanlar değişim göremediğinde takipçiyle düşebilir. Doğal olarak bu süreci hızlı bir şekilde bitirip direkt kazananlarla yolumuza devam etmek istiyoruz. Artık durum bu. Büyük ihtimal ya beş ya altı gün olur. Çünkü ondan sonrasında zaten siz de sıkılmaya başlıyorsunuz. Yani sürekli daha nereye gideceğiz, kime söyleyeceğiz? Yani tadında kalması gerekiyor. Amacım şu değil, bir postun altına Bin yorum değil de on bin yorum alalım. Oo çok iyi değil. Çünkü oradaki yorumların bizim için bir etkisi yok. Emek harcanmış yorumlar değil. Sadece sizi seçmek için birinin attığı bir yorum. Yani farklı bir sporcu onu okuduğunda wow, Batuhan Hoca ile alakalı ne güzel bir şey yazmışlar demiyor. Bu sebeple hem sizi bezdirmemek adına hem de süreci kısa kesip işimize başlamak adına, çünkü çok geciktik. Normalde bu kadar uzun sürmüyordu bizim bu süreçlerimiz ama kısa sürede işler inanılmaz karmaşık bir hal aldı. Yani federasyondan da bizim üzerimizde beklentiler var. Uzaktan eğitim konumuz bambaşka bir noktaya evrildi iki sene içerisinde. Orada çok ciddi işlerimiz var. Alt katın tadilatı var. Metrekaremizi büyütüyoruz. Bunların yanında bir de bu süreci ilerletmeye çalışıyoruz ama şimdi yola ilk çıktığımızda bu süreç bizi bir noktaya getirdiği için bundan vazgeçmek istemiyorum. Aslında tesis tam kapasite şu an. Yani buradan alınacak iki üç kişi şu an tesisi artıya çıkartmaktan çok bize zarar ettiriyor. Çünkü metrekarede adım atacak yer yok. Şu an kapalı olduğu bir saate geldiğiniz için kimse yok. Burada sabah beş buçukta iş başlıyor. Gece ikiye kadar salonda boş hoca yok neredeyse. Onun için biz bu kadar sıkıntıya girerken bu işi gerçekten hak eden biri de kazandığında sonuç kaçınılmaz oluyor ve en azından şunu diyebiliyorum. Evet, biz bu süreci başlattık ama dört ay emek harcadık. Sonucunda bir kişinin formu değişti değil, hayatı değişti. Süreçle alakalı da tekrar bilgisini vereyim. Belki takip etmeyen vardır önceki değişim süreçlerini. Spora dair sadece gıda masrafınız var. Yani supplement, protein tozu vesaire falan, bunların hepsi bizim tarafımızdan size verilen şeyler. Acaba ne kadar bir bütçe ayırmam lazım gibi bir sorunuz yok. Zaten diyet yapacağınız için çok da yemek yemeyeceksiniz. Yemek masrafının da çok olacağını düşünmüyorum. Sadece buraya geleceksiniz abiler. Bu arada nerelerden geliyoruz?
Samandağ. Küçükçekmece.
Ataşehir.
Bağcılar. Avcılar.
Beykoz.
Çekmeköy.
Beykoz.
Beykozlar, bunları eleyin.
Beykoz'dan bayağı varmış.
Ama şey bu zaten hani salona yakınlık falanla
Bizden.
Evet, evet.
alakalı olan bir şey.
Bununla alakalı bir şey paylaşmıştım ama yine çok uzak mesafelerden de var.
Evet.
Onların hepsi Beykoz'da. Eleyin onları.
<laughs> Aslında şöyle bir durum var.
Bizi devam edelim.
Yakın olmaları artı, hatta belki mailde Beykoz olduğunu belirttiyseniz onun için bile seçmiş olabilirsiniz.
Evet evet öyle.
Kafamızda hep şu var.
Ben dört defa katıldım. Yani bir beş seneden beri dört
Hadi ya.
Abi özel azim var.
defa maille işte şey yazışmalar falan var. İkide bir fotoğraf atmışım on kilo on kilo üstüne. <laughs>
Çok iyi.
Ya öyle bir şey oldu yani. Böyle bakıyorum ya, ya geçen sene ben böyleymişim ha.
Ay.
Instagram'dan böyle yapıyorum, böyle çektiriyorum falan. Ondan sonra işte bu sezon
Dördüncü denemede buradayız.
Benim de kilo
vallahi
Ben de Instagram'dan sürekli
vermem ancak iki yıl. Ben size çok yazıştım aslında. Ben çok sıkı bir takipçinizim bu arada. Ve bu değişimlerle gözüme çarptı.
Teşekkür ederiz.
Benim birçok spor deneyimim oldu. Ben yüz kilodan yetmiş bire kadar indim.
Wow.
Kendi çabam tamamen. Şu anda yine bıraktığım zaman, yani hipotiroid hastasıyım ben. Zor bir kilo verme süreci zaten. Bizim için, bizim bir üç kat daha çalışmamız gerekiyor metabolizmadan dolayı.
O gün not al, elememiz lazım.
Evet,
Şu
<laughs>
beni seçeceğiniz için notlarınızı alınız lütfen.
an kendimizi eliyorsunuz.
E, dolayısıyla bu yolculuk çok yorucu. Diyetisyen kısmı çok yorucu. O kadar artık böyle herhalde hantallaştık ya da işte biz üşengeciz. Ya bir yerde bir şey kopuyor.
Söyleyeyim mi ne olduğunu?
Ne olduğunu bilmiyorum.
Şimdi belli bir kilonun üzerine çıktıktan sonra geriye dönme olayını, aslında bununla alakalı bugün bir hikaye çektik.
Sporcu şunu diyor, o kadar yapılamaz gösterdiler ki bize diyor, büyük salonlar veya işte isim geçen tesisler. Biz bu kiloyu verebilmek için iki üç sene emek harcamamız gerekiyor sanıyorduk diyor. Siz gelene kadar. Biz geldik, bu işin üç beş ay içerisinde inanılmaz noktalardan değişebileceğini gösterdik.
Evet.
Ve inanılmadı. Yakın zamanda yorum atıp telefon numarası istediğimiz biri oldu mu? Var mı?
Ben de oldu hocam.
Ne zaman mesela?
iki üç gün önce hocam.
iki üç gün önce yazdım, telefon numarası istedik değil mi? Evet, çünkü süreci hala takip eden birileri var mı onu merak ediyorum.
Benden de istendi.
Bu sebeple.
Mailden istendi telefon numarası.
Evet.
Ben tüm tuşlara basıyordum hocam ya. Ben Beykoz'da şöyle olduk, şurada şöyle yaptım.
Sen de şöyle bir şey yaşadık.
Tüm tuşlara bastım ya. Çavuşbaşı da okudum dedim, şöyle yaptım dedim.
Normalde form çok bozuksa dedim ki almayalım. Çünkü sürecin sonunda gerçekten estetik bir fizikle insanların karşısına çıkartmak istedik ki birçoğunuza baktığınızda deriyle alakalı bir problem yaşayacağımız fazla kişi yok. Ama biz seçim olayını dört beş arkadaş yaptık, evde yaptık. Mesela seni Sıla seçmiş olabilir. Bu abimizi değiştirsin.
Evet, tam olarak Sıla seçti hocam.
Evet. <laughs> Bak nasıl yakaladım? Yapalım değişsin demiş olabilir. After'da evet olabildiğince iyi bir form çıkartacağız. Ama ufak kusurlar kalabilir. Bunda da gerekli müdahaleyi yapacağız inşallah.
Benim Instagram'da var galiba Batuhan Hocam sizin şey yaptınız. Numarayı verebilir misiniz diye. Ben
Evet.
Ha, o zaman beni de siz seçmiştiniz.
de şeyde var. Bir de kolyeyi ben kazandım bir tane.
Ya mesela geldi mi kolye?
Evet. Deniz, yok ben tatildeydim. Size gelecektim zaten şeyde. Deniz, davada, karada, metrobüste, Şişli, Osmaniye, her yerde Batuhan Kuru diye. Kuru tur yazdı.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
O benim hocam şeyde. Bir de galiba YouTube videosunda e, hocamla beraber siz bakıyordunuz ya. O facia bir göbek. O göbek benim galiba hocam.
<laughs> Çok iyi, çok iyi.
Kendimi görmedim ama galiba benim. Yemekten hemen sonra çekildim mi?
Çok iyi.
Sanırım benim hocam galiba o göbek.
Sizin hiç sesiniz çıkmadı.
Ben dinliyorum şu an. Nabzı yokluyorum.
Siz nereden geliyordunuz?
Çekmeköy.
Çekmeköy.
Aynen.
Yakın mesafeyle.
Yakın. Bir de benim ev arkadaşım Beykoz Üniversitesi'nde çalışıyor. O beni zaten zorladı. Böyle bir şey var, bir başvur falan.
Herkes Beykoz'a düşüyor.
Ya yok dedim, hani bütün şansımı ben burada kullanamam. Hiç Instagram'da çekiliş kazanmadım bu zamana kadar. O söyledi, sen başvur, ben çok inanıyorum sana. O da çünkü şokta benim iki senede aldığım kilolardan.
İki senede mi oldu?
Her şey iki senede oldu ve hiç anlamadım nasıl olduğunu. Hayatım boyunca hep elli beş kilo e, zayıf bir kızdım. Ve yüzme geçmişim var, lisanslı yüzücüyüm.
Çok iyi.
Sonra bir anda işte bir psikolojik buhran, üniversite bitiyor, ne yapacağız, bizden de bir şey olur mu gibi bir kaygıyla ben yemeye başladım. Önünü alamadım, kilo aldığımı da anlamadım. Ama artık böyle ailem biraz şey yapıyor, toparlasan mı sanki hani falan.
Yeter artık. Güzel.
Arkadaşlarımla görüşmüyorum. Çünkü beni eskisi gibi hatırlasınlar, işte toparlayınca tekrar kaldığımız yerden devam ederiz diye.
Arkadaşlarla görüşmüyoruz bu süreçte.
Ay, sosyal hayat sıfır, zaten evden çalışıyorum.
Aa, gelmiş gözüme.
Ee, bayağı etkiledi bu süreç beni. Şimdi bir şey yapman lazım. Ay, diyetisyen deneyimim oldu, işte biraz crossfit denedim falan ama çok sürdürülebilir olmadı benim için.
Sonuç alamadım.
Ya hem yoğun tempo çalışıyordum o dönem, biraz da umudum yoktu hani düzeleceğinden. Evet, haftanın dört gün spora gidiyor muyum? Gidiyorum ama bir şey yok yani ortada. O da biraz beni düşürdü.
Burada daha farklı ilerleyecek inşallah.
Evet, umudum var. Çok heyecanlıyım. Üç haftadır bunu bekliyorum.
Wow.
Bakalım.
Aynen.
Aynen. Ben üç haftadır bir de reklamcıyım.
Güzel.
Sürekli çok, ne desem videoda ya da şöyle.
Videoda galiba hocam ilk aradığınız hanımefendi.
Efendim?
Videoda galiba hocam ilk aradığınız hanımefendi.
İlk beni aradınız.
Evet. Ben videoyu
Evet.
Olabilir.
evet izledim çünkü oradan.
Olabilir.
Ben e, söylediniz.
Ki normalde kadın sporcu çok seçmiyorum. Çünkü süreç daha problemli ilerliyor.
Evet, değişim zor.
Evet. Tabii.
Ama şu da bir gerçek. Kadın sporcu değiştiğinde şimdi erkeklerin tamamında bir şeyler kullanıldığı düşünülüyor. Kadın değiştiğinde böyle bir şeyi sunamıyorlar.
Evet.
Koç zaten inşallah bizle tanıştıktan sonra anlayacaksınız buradaki durumun ne olduğunu, nasıl sporcuların değiştiğini. Çevrenize de bunu aktaracağınızı düşünüyorum. Ama hala inanılmıyoruz, kınanıyoruz. Birkaç dokunuş daha yapalım. Şimdi buradan güzel tepkiler aldık. Burası keyifli bir sohbet. Hanımefendiyi dinledik. Beyefendiyi de bir dinleyelim.
Hocam E, ben altı buçuk yedi kilo doğdum.
Neler yapacağız? altı buçuk yedi kilo.
Evet hocam. Hayatımı öyle seksen yedi doğumluyum. Öyle söyleyeyim. Ve hep yedim yani. Şey değil, arada sırada iki sene üç sene spor sınıfından çıktım Paşabahçe'den. üç sene boks yaptım. Baba da boks yapıyordu. Bir iki sene öncesine kadar ayağımı boyum kadar kaldırabiliyordum ama bu aralar denemiyorum. Öyle söyleyeyim.
Aynı aşamaya getiririz inşallah.
İnşallah. Böyle on beş yirmi kilo verdim. Hastalık dönemi oldu, işte korona oldu vesaire bilmem ne. Bunları tekrardan aldım. Halbuki profesyonel destek olsaydı belki devam edip güzel bir form çıkartabilirdim. iki bin on sekiz diyeyim, yanlış olmasın, birkaç arkadaşım size geldi. iki bin yirmide de ben yazmaya başlamışım size. Şimdi baktım Instagram'dan.
iki bin yirmi.
iki bin yirmiden beri her sene size şey atmışım.
Wow.
Her attığımda on kilo, on beş kilo artmış böyle. yüzden yüz kırka gelmişim yani. Öyle söyleyeyim. Şu anda bir doksan boy ve yüz otuz yedi kiloyum. Estetik şeyim ama doksana çekmemiz lazım.
lazım.
Bakalım inşallah yorumlarda iyi yorum alıp buraya beş altı gün haftanın böyle gelip çalışıp iyi bir form çıkartmak istiyorum. İsteğim bu.
Kazanırsanız gerekeni yapacağız ama kazanamazsanız da yine gerekeni yapacağız.
İnşallah hocam, sağ olun.
Hamza, evet.
Çok heyecanlıyım hocam.
Heyecanlı kardeşim. Yabancı ortam değil.
Yok, yabancı ortam değil de hocam, ne bileyim böyle tuhaf oldu.
Ne yapacağız? Çok ciddi bir kilo yok.
Ben buraya ne için çıktım? Hocam ben biraz psikolojim bozuldu ya. Kendimi iyi görmek istiyorum. Tolunay abinin vücudunu çok beğeniyorum mesela.
Öyle mi olacağız?
İnşallah.
Zor iş yani.
Seçilirsek.
Emin misin?
<laughs> Ben eminim hocam, ben kendimle ilgili bir problemim yok.
Seni dinleyelim abi.
İsmim Mert, Beykoz'da yaşıyorum. Devlet Hastanesi'nde hemşireyim.
Hocam o serum bağlar dediğin arkadaş.
Aa, çok iyi. Bize mesaj atmıştı. Beykoz'da hastanedeyim. Doğru hatırlıyorum değil mi?
Evet, hastanede.
Serumla alakalı bir ihtiyaç olursa destek olacakmış bize. Bizim de diyetisyen üç günde bir serum bağlatıyor kendine.
Olur, bağlarız.
Biraz yoğun çalışıyor. Tamam, bu güzel abi.
Yani ben de bir, yani kendim bildiğim bileli bir mevcut bir kilom var. Hani bir değişim çok olmuyor. Aralıklı kilo verme oluyor ama hiç böyle zayıf görmedim. Evlilikten sonra da insan kendini böyle güzel göstermek istiyor.
Gerekeni yapacağız.
İnşallah. Hakkını vereceğiz.
Tam talep ettiğimiz before formundasın bu arada. Çatı güzel, göbek çok fazla. İyi bir before. Doğru seçmişiz.
Kazanırsın.
Abi sende çok problem yok ama.
Bende hep göbek var hocam.
Evet.
Bira göbeği derler ona.
Evet. Şimdi mesela iki ayda değişecek olanlardan bir tanesidir abimiz.
Genelde
İsim neydi?
Arslan benim ismim.
Arslan. Arslan abi seni nasıl seçtik bilmiyorum ama çünkü gayet iyisin yani. <laughs> Diğerlerine kıyasla.
Göre
Fotoğrafta karnını şişirdin.
Karnımı şişirdim abi. <laughs> Yandan şöyle çektim. Oradan seçilmiş olabilirim.
Ama işin kolay.
Evet, biraz daha basit duruyor şu an böyle görünce.
Nasıl buldun bizi? Nasıl geldin?
Abi Instagram'dan yazdım ben. Sürekli takipçiyim zaten. Daha önce de geldim ben buraya. İki kere daha gelmiştim. Tabii. Hanımefendinin de söylediği gibi.
Uzaktan eğitim görüşmesi falan
Evet, kapıdan girene aşk olsun.
<laughs> Maliyet öğrendim zaten.
Ya burada da durum şu aslında, bunu da açıklamak isterim. Şimdi rakamsal olarak bir noktaya geldik ama şunu söylüyorum her zaman. Evet, yüksek bir rakam ama insanların hayallerini yaşatıyoruz üç ayda. elli sene boyunca denemiş bir sporcu ve form tutamamış.
Orası
Biz burada üç ayda elli senede yapamadığını yapıyoruz. Yani bunun karşılığı parayla ölçülemez bence.
Tabii.
Bence de.
Böyle bir durum var. E şimdi metrekare küçük ve bu metrekarede iyi imkanlara sahip olmak istiyoruz. Talep arttıkça doğal olarak kademe kademe biz de kendi fiyatımızı bulmaya çalıştık. Yoksa gönül ister tabii çok daha uygun fiyatlara bu işi yapalım. Ama o dönemi de yaşadık. Özellikle pandemi öncesi ve sonrası bizim için çok hoş dönemler değildi yani. Böyle ilerlemesi daha hayırlı.
Daha iyi.
Çünkü o tarafta keyfimiz olduğu takdirde biz buraya bu kadar vakit ayırabiliyoruz. Öyle.
Videolarınızı Instagram'da sürekli geziyorum. dört yaşında bir kızım var.
Maşallah.
Batuhan Hoca'yı mı yine izliyorsun <laughs> diye diye diye. En son o anda bir videosunu yakalamıştım. Size göndermiştim bununla alakalı. Sağ olun.
Evet, o video senin miydi?
Evet, evet.
O gün.
Benim-
O videoyu bulalım da izletmek istiyorum.
Bende var, bende var.
Montaja eklersin.
Buraya ekleyeceğim.
Tamam.
Butonun abisi babamın göğsünü düzelt.
Ama sen hile yapmışsın. Küçücük kız çocuğunu konuşuyor kamerada. Batuhan babamı değiştir diye.
Ama hocam sürekli direkt göbeğimin üstünde oturuyor ama kafamı koyacağım. <laughs> Sonra izlerken dedim en azından bunu yakalayayım.
Gördük, direkt aldık zaten.
Tüm duygusal
Kullandı abi vallahi öyle. Tebrik ediyorum.
Yarar oldu diyebilirim.
Evet abi, isim neydi?
Mustafa Uğur.
Nereden geliyoruz? Nasıl bulduk bizi?
Bağcılar'dan, Instagram'dan buldum.
Gelebilecek misin peki Bağcılar'dan?
Gelirim.
Kazandın diyelim, haftanın beş günü Bağcılar'dan gelecek misin?
Motorla geliyorum, gelirim.
Emin miyiz?
E, eminim. Zaten önümüz kış, araç da var, araçla da gelirim.
Süper. Göze aldık yani bunu. Bağcılar'dan her gün geleceğiz.
Daha öncesinde zaten spor geçmişim var. Fotoğraf gönderirken kaslı halimi de yollamıştım. Evlendikten sonra bu şekilde oldum diye.
Sende de bizi gaza getiren şey oldu. Eskiden iyi bir form çıkartmışsın.
Evet.
O güne de dedim biz daha iyisini yaparız. Madem eskiden böyle bir form tutmuş. O altyapısı İşte herkes bir şey kullanmış yani videoyu gönderirken.
O da evlendikten sonra bu şekildeyiz.
<laughs> Maalesef hocam.
Evet.
Bütün olanakları.
Peki. Teşekkür ederiz aramızda olduğunuz için. Siz de iyi sohbet edin. Hemen buraya geçiyorum.
Hocam ben size bir Ağustos'ta yazdım. Videoda bahsettiğiniz süreç biter bitmez. Böyle bir esprileştik sizle. Ondan sonra ben buraya onar gün aralıklarla iki kere geldim.
Çok iyi.
Dedim hani yoğunsunuz, takipçiler var, işte yarışmalar vardı dedim yazmayayım. Gideyim direkt. Burada oturuyorum zaten.
İyi yaptın abi.
Bulamadım. Siz de yoktunuz o süre. Dönüş olacak falan dediler. Hiç kimse de dönüş yapmadı. Ben buraya bugün de şey için geldim. Hani salon şartları, koşulları nedir diye değişim tarihleri Ama
<laughs>
Arasına sıkıştım.
seçilmedim de yani. Hani bana
Durum da yok yani, öyle söyleyeyim.
Abi peki tamam. Bak sen de kendi kaderini yaşıyorsun. Kendi şansın. Peki bir şey diyeceğim. Böyle bir sürece dahil olmak istiyor musun?
Evet.
Ay.
Çok iyi. Normalde para verip gelecektim.
O, o gün zarar ettik oğlum.
Yemin ediyorum.
İyi, çok iyi abi.
Orada da söyledim. Ben Otururken de zorla geldiniz, elimi sıktınız.
Evet söyledim.
Madem bak ben de durum ne biliyor musun? Konuştuk ya. Bak arkamı döndüm. Ben de bitti abi zaten. Evet.
Hocam bundan sonra bir checklist yapacağız.
Abi gözünü seveyim. Sana yazıyorum. Bilgin olsun. Süper abi. Güzel hikaye oldu.
Süreci de kazanacağıma inanıyorum.
Abi nasıl motivasyon? Olayı burada öğrendim.
Kendisini dahil etti mesela.
Vallahi çok
Alın bu arkadaşı.
Hocam bu saatten sonra zaten kazanamasa da salona gizli kaçak gelir. Çalışmaya gelir.
Yani taktiği öğrendim.
Abi dört ayda biz bunu yapıyoruz. Fark ettirmeden gelebilirsin. <laughs> Çok iyi ya. Evet abi.
Umut Kaçar.
Bugün en erken sen geldin. Beşten beri salonda bu arada arkadaşımız.
Küçükçekmece'den geliyorum hocam. Daha önce spor geçmişim oldu. İki sene falan kendi çapımda yapmaya çalıştım. Kilo verdim, aldım o süreçte. Sol kolumu sakatlamıştım. Ondan sonra işte onunla uğraştım. Yani bir, bir buçuk yıl tedavisini falan kendimce yapmaya çalıştım. Şu an çok şükür kolumu aynen kaldırabiliyorum hocam. Ee, sizi de sosyal medyada gördüm, Instagram'dan. beş altı aydır takip ediyorum. Arkadaşlarıma gösteriyorum, inanmıyorlar. İşte yok iğnedir, yok üç ayda değişim mi olur vesaire falan.
Abi vallahi bazı sonuçlar çıkıyor.
Ben hiç onları hani kulak arkası yapıp kendime inanarak.
Biz de inanmıyoruz bazı sonuçlara. Öyle formlar geliyor. Nasıl paylaşacağız diye düşünüyoruz.
Doğru söylüyorsun. Ondan sonra işte kendime inanarak ve size işte güvenerek, inanarak e, adım atmak istedim.
Kazanacağını düşünüyor musun?
Nasip diyelim hocam.
Yaptık mı bir altyapı çalışması?
Kesinlikle hocam. Sultanahmet'te çalışıyorum otelde. Zaten oradaki çevreme falan yayacağım. Zaten
Hadi inşallah.
Hocam ismim Mustafa. otuz dört yaşındayım, bir çocuk babasıyım. Dews Ağır Yaşamlar koşuluna <laughs> girdik <laughs> bugünden itibaren inşallah kazanırız. Geçmişte biraz spor deneyimim oldu. Bir iki salon, üç salon gezmişliğimiz de oldu. Her birinde doğal olarak yaşadığımız sorun şu. Hocaya bir soru sorduğumuzda ikinci soruda benim P T dersim var istersen pazarlama aşamasına girmesi bizi tabii doğal olarak soğutuyor, ediyor. Son zamanlarda da işte trafik kazası geçirdik, problemler oldu, ameliyatlar oldu falan derken şiştik. Şişince de sizi Instagram'da gördüm. Ticaretim gereği böyle sayfa açmıştım Instagram'da. Sonra dedim bir sporcu karşıma çıktı. O derken o derken sonra sizi buldum. Bakıyorum bakıyorum sürekli bir değişim var. Bakıyorum bakıyorum sürekli değişim. Ya bu insanlar nasıl değişiyor, nasıl değişiyor derken size yazdım. Beykoz olduğunuzu öğrendim. Sonra bu katılım olunca ben ne kadar tuş varsa bastım hocam.
Bir başlayalım dedi.
<laughs> Yani o açıyı yakalayınca dedim ben bir şekilde gireceğim buraya.
<laughs> Çok iyi. Ve buradayız.
Ve buradayız şu an.
Helal olsun.
Ve güzel de olacağına inanıyorum.
Sizde de bir konuşalım.
Konuşalım. Instagram'dan ben sizi takip etmeye başladım. Tesadüfen videolarınız önüme çıktı. Heyecanımı görüyorsun, konuşamıyorum.
Gayet iyi bence şu an.
<laughs> Bir spor geçmişim yok ama yemek geçmişim var ki kilo aldık yani yemekten dolayı. Baktım bütün arkadaşlar değişiyor. Ben niye değişmeyeyim? kırk dokuz yaşındayım.
İkinci baharımı yaşamaya geldim yani.
Tam bizim yaşlar abi. Yaş ortalaması oralarda salon.
Öyle mi?
Tabii.
<laughs> Onun için değişime geldim. Yani ben bunu yaparım diye o kafayla
Peki bir altyapı çalışması var mı aklımızda? Süreçle alakalı.
şu an için yani o tarafı bilemiyorum ama büyük bir ihtimal kazanırım.
Kazanırız, yorum olayı nasıl gider? Hadi inşallah.
Kendime güveniyorum.
Yüz göz çok güzel abi.
Yalnız bak on üçümüz de kazanıyormuş.
İyi bir form yakışır.
Yani.
Şimdi tabii tişörtle görüyoruz hepinizi. Birazdan formları göreceğiz.
Evet, şimdi large'dan görürüz.
Bakalım sıkıntılar ne kadar büyük. Evet, güzel güzel giyinmişiz. Bir de içeride görelim bakalım göbekleri.
İşin, işin problemi orada şu an.
Bol giyindiğimiz için şey gözüküyor, zayıf gözüküyoruz.
Aslında.
<laughs>
Güzel, vallahi çok sevindim. Çok memnun oldum hepinizle tanıştığıma.
Biz de memnun olduk.
Enerjinizle alakalı demişsiniz ya. Hani buraya ilk geldiğinizde şeyde, abi ben seni çok eski gördüm bu kadar falan değildin diye. Pişmanlığım mesela o dönemde ben Murat abi de tanıyorum zaten. Murat abi benim belki de küçüklüğüm bilir. Peşinden koşmuşumdur yani şey yaparım. Ben o dönemde sizde normalde şey kaydı vardı. Ben üye olmadığıma mesela pişman oldum. Orada üyeliğim vardı. Ben oradan mesela ceza olarak iptal ettim. Dedi ki ben dedim Batuhan Hoca'nın spor kulübüne gireceğim. Ama ben bu rakamı veremem. Orayı da ben yaktım. Tazminatını ödedim. on kere aradılar beni mesela. Tek dediğim kelime şuydu mesela şeyde. Murat Bey işte tekrar aramızı görmek istedi. Dedim aranızda beni daha göremez. Ben dedim dev sayfa Batuhan Kolej'e gidiyorum. Dedim ne yazıyorsa gidin dedim yazın dedim.
Yani güzel yorumlar alıyorsunuz hocam yani o konuda yani.
Çok şükür abi. Ya işimizin peşindeyiz abi.
Başarı işte.
Şimdi sabah beş buçukta açıyoruz burayı. Gece ikiye kadar buradayız. Yani bunun zaten karşı bir mükafat olmak zorundaydı. Çok büyük bir emek var. Sporcularla inanılmaz yüksek bir ilgi alaka var. Yani sabah geldiğimde sorduğum soru şu: hani değişim videomuz var mı bugün? Biri var mı? Kimin için emek sarf edebiliriz? Kimin değişimi yakın? Ona ne yapabiliriz? Beni şahsi olarak ayakta tutan şey sizlerin değişimi veya herhangi birinizle bir yerde karşılaştığımda söylediğiniz o güzel cümleler var ya. Mesela iyi duygu beslemek kolaydır. Birine karşı iyi duygular beslersin ama dile getirmek çok zordur. Ve biz bu duyguların dile getirilmiş halini gördük. Bunun hazzını aldıktan sonra ben bu işten daha kopamam. Kopamıyorum.
Keşke bütün hocalar sizin gibi olsaydı hocam.
Ama o duyguyu yaşatamamış ki hiç işte. Yani yanlışlıkla bir kişiyi değiştirmiş olsalar, o dudaktan dökülen güzel kelimeler duyulsa, ondan sonra daha bırakamazlar.
Yani teşekkür.
Ya bundan mahrum kaldıkları için gerçekten çok üzülüyorum. Bu yolda da devam edeceğiz. Daha fazla değişimle. Çünkü talep ettiğimiz şey daha fazla para kazanmak değil, daha fazla sporcu değiştirmek ve nasip olursa Türkiye'de bu sene yılın antrenörü ödülünü aldık. Ama ilerleyen süreç, belki herkesin fikir değildir ama ilerleyen süreçte herkesin hemfikir olduğu bir noktaya gelmeye çalışıyor. Bu süreçte de sizlerle beraber ilerliyoruz. Durum bu. Belki yerine göre para da kaybetmemiz gerekecek ama kaybetmemiz gerekse de hedefimizden vazgeçmeyeceğiz. Olay oradan çıktı yani. Şu an araba almak, ev almak değil amacım. Sadece bu işi daha iyi bir noktaya getirmeye çalışıyorum. Çok şükür.
Değişimlerle de hocam dua da alıyorsunuz. Sonuçta bu seviyeler böyle ilerliyor yani.
Evet. İnan on altı senedir antrenman yapıyorum. Aşağı yukarı on iki on üç senedir antrenörlük yapıyorum. Abi on üç sene önce de değişim yapıyordum. on sene önce de yapıyordum. yedi sene önce de yapıyordum. Aslında bu çok geriden gelen bir hikaye. Sadece patlaması geçtiğimiz iki sene içinde oldu. Murat abinin değişimini paylaştık. üç milyon izlendi ama üç milyon izlendikten sonra sayfaya giren sporcu, herkeste şöyle videolar vardır, görürsünüz. İşte şu videomu izleyen üç milyon takipçi beni takip etseydi şu noktaya gelirdim gibi bir şey paylaşırlar. Hiç karşınıza çıktım bilmiyorum. Biz üç milyon kişiye kendimizi izlettik ama bunun çok büyük bir bölümü sayfadaki eski değişimleri görünce aa dedi burada bir şey var.
Evet.
Yani biz altyapısını sağlamıştık oranın zaten. Sayfadan çıkamadılar.
Ben baktım mesela hocam. Te aşağıya kadar gittim.
Evet.
Mesela doğru mu diye baktım özellikle. Hani dediğiniz gibi çıkamadım. Sonuna kadar da gittim hocam yani.
Yani bir de çok samimi paylaşımlarım falan oluyor. Bu işi dedim şurada anladım hocam. Gece çıkıp yürüdüğünüz olay var ya hocam.
Evet.
Gece yürüdüğünüz dedim ki bu bitti dedim ya. Bu yapmış dedim yani.
Abi mecburum be. Başımın belaları. Enver abi ve oğullarını söylüyorsun.
O bir de yengeyle gezdiğin şeyler var hocam.
Abi bak bir tanesi burada.
Yengeyle gezdiğin olay da var mesela hocam. Mesela gece sporu yapıyorsun, yenge sen de yürüyeceksin falan diyorsun.
Gerekiyor abi. Obez. Sohbetimiz bittiyse.
Ya tam konu bana gelmiş
Evet ya. Ben söyleyeceğim. Sıla hiç göründüğü gibi kilolu falan değil. Instagram'da siz onun hepsini çekiyorsunuz. Ben geldim şok oldum. Instagram'da çok kilolu duruyor.
Ya şişman göstermem gerekiyor sosyal medyada çünkü o ayrı bir konu bizim için.
Ama Ama ne güzel çikolatalar yurdalarında kalıyor. Ne yedin?
<laughs> Evet, çikolatalar aynen. Onu şişman sevdi sosyal medya. Biz de baktık. Öyle ilerliyor.
Değil işte,
değil. Değil, değil, evet değil. Zaten şişman olsa ayrılırdı.
Ama bence çok ciddi.
Ya anlık o kadar güldürüyor ki beni. Bazen bir hareket yapıyor diyorum ki. Ya bunu istesen yapamazsın yani. Açıyorum kamerayı, aynı sahne devam ediyor.
Sen değişim yapıyor olabilirsin. Bizim de yeteneklerimiz var yani.
Evet. Arka tarafta sizden daha çok takipçisi olabilir.
Olmaz olur mu?
Ben söyleyeyim yani.
Ya beni bile güldürüyor yani. Hani videoyu çeken benim. O kadar büyük keyif alıyorum ki onu izlerken. Bir de en büyük özelliği de şu. Şimdi bunu da söyleyelim madem Sıla'ya geldi artık konu. Yoğun bir iş tempomuz var. Yeri geliyor yüzümüz de düşüyor. Ama onun yanımda olması, <laughs> yaptığı davranışlar diyeceğim. Mizahi şeylere gireceğim ama gerçekten beni ayakta tutan şeylerden biridir.
Ne güzel.
Bir kadın rezil eder vezir de diyorlar ya.
Çok
Ben şu an vezirliğimi yaşıyorum. Yani. Bunlar gerçekler.
Olur.
Gaz olsun diye demiyorum.
O enerji gözüküyor zaten. İnsanların hayatta inişidir çıkışıdır her zaman ama bir enerji varsa o saklanamaz bir şey. Numara olmaz yani. O yüzden de seveni var işte.
Çok şükür. Bu kısmı bitirelim. Değişim videolarımızı çekmeye başlayalım. Postlarımızı hazırlayalım. Önümüzdeki hafta, hafta sonu da paylaşımlarımızı yapalım. Oylama başlasın. Okey miyiz? Okey. Bir alkış istiyorum sizin için. Hazır mıyız?
Hazırız hocam.
Değişim başlasın mı?
Başlasın hocam.
Konuşmayacağım. Hiç konuşmayacağım.
Nasıl hiç konuşmayacağım?
Hatta şöyle falan yapacağım.
Ee, Başladı artık.
Ama çekme abi.
Ne dememiz gerekiyor hocam mesela?
Mesela böyle bir giriş yapabilirsin. Ne diyeceğinin hiçbir önemi yok. Evet, kim geldi?
Hocam Devs'in bir Vikingi eksikti. O da inşallah biz olacağız.
altı buçuk yedi kilo civarında doğdum ve kendimi bildim bileli e, kiloluyum.
Evet, Sevil Hanım, değişim sürecindeki iki kadın sporcumuzdan birisi. Değişime hazır mıyız?
Evet.
İnşallah olur.
Yapacak mıyız bunu?
İnşallah çok istiyorum yani bakalım.
Kazanacağımızı düşünüyor muyuz?
Düşünüyorum ama çok hırslı diğer adaylar.
Gerçekten öyle.
Çıkacağım.
Bir şey söyleyeyim mi?
Şok oldum.
Yani en böyle kıran kırana geçecek süreç bu olacak sanırım. Daha önceki süreçlerde böyle bir kıyas olmamıştı. Herkes iddialı gelmemişti buraya ama burada herkes iddialı şu an.
Çok felaket. Zaten deyince bile böyle bir kıstım kaldım. Bakalım neler yaşanacak.
Kaybetmek içerisindeyim. Hak eden kazansın.